Eğitim, Çağdaş Çözüm E K P S kursları, Bakırköy Yeni İklim K P S kursları, Gazi Hoca. Herkese hayırlı günler diliyorum. yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir günlerden çarşamba. Evet arkadaşlar, bugün canlı yayında ikinci kez karşı karşıyayız. Öğlen saatlerinde, yani on bir buçuk gibi Sayın Sosyal Hizmetler Bakanı ki kendisi yaklaşık üç ay evvel yaptığı açıklamada üç bin üzerinde bir engelli alımı yapılacağını ifade etmişti. Bugün tam sayıyı açıkladı. Bu üç bin sayısından sonra ki maalesef bence şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bizim bu engelli arkadaşlara yapmış olduğumuz hizmetler, yapmış olduğumuz rehberliği maalesef yine engelli bazı gruplar tarafından katlediliyor. Yok efendim bilmem ne beyefendiyle konuşmuş. Sayı üç bin beş yüzü bulmuş. dört bin, dört bin iki yüz bekleniyor. Yok beş bin bekleniyor. Yok şudur, yok budur gibi bir sürü farklı söylenti. Ve bugün gerçek sayı açıklandı. iki bin dokuz yüz otuz yedi olarak, yani birebir iki bin dokuz yüz otuz yedi olarak ve Ocak ayı içerisinde Ö S Y M tarafından kılavuzun yayınlanacağı ve Ö S Y M tarafından alımların yapılacağı ifade edildi. Bunu sabahki videoda anlatmaya çalıştım. Hala videodan sonra iki bin dokuz yüz yirmi yedi. Biz ne dedik? otuz yedi mi dedik? Haydi bakalım, on kişi de benden kontenjan. İyisiniz arkadaşlar. Ee, hala baktığım zaman yorumlara hala saçma sapan yorumlar var maalesef. Arkadaşlar, e, benim bildiğim bu tip atamalarda bir, kurallar var. İki, bu atamaların içerisine hazır devletten kadro aldık deniyor. Milli sporcular konuyor. Şehit çocukları, yakınları, kendileri konuyor. Yani bu iki bin dokuz yüz yirmi yedi sayısı net sayı değil.
iki bin dokuz yüz yirmi yedi sayısı net sayı değil. O yüzden e, hala burada yorum yapan arkadaşlar var. E, en azından şunu söylüyorum. Bakın gençler, arkadaşlar, canlarım, kardeşlerim. Bilmiyorum, yaşınız belki bana yakın olan insanlar da vardır. Sevgili takipçilerim. Ben iki bin on ikiden beri E K P S sistemini Türkiye'de takip eden ve bu alanda yetişmiş bir kişi veya iki kişi varsa, hadi biraz ukalalık yapmayayım, o iki kişiden biriyim. Bu alanlarla ilgili önceki yıllar ne olmuş, nasıl uygulama yapılmış, ne etmiş, bunlarla ilgili hepsini üç aşağı beş yukarı biliyorum. Keşke iki bin dokuz yüz yirmi yedi değil de dört bin dokuz yüz yirmi yedi açıklansaydı, beş bin kişi açıklansaydı. Artı bu alımlarda mutlaka araya başka bir şeyler sokuyorlar. Ha, bunları umarım olmaz ama, e, bana göre yirmi beş Ocak gibi filan sizler de göreceksiniz. Hocam yine haklı çıkmışsınız diyeceksiniz. Ben tekrar diyorum, bu kontenjandan bir kişi dahi fazla alınsın, ben eksik söylemiş olayım, yanlış söylemiş olayım. Sayısal dağılımla ilgili şu anda resmi bir dağılım yok. Ben üç aşağı beş yukarı sabah onunla ilgili bir değerlendirme yaptım. Adı üstünde bakın ne güzel söylenti. Adı üstünde söylenti. Onlarla ilgili resmi bir açıklama henüz yapılmadı. Yok. Ama ne olur? Tamamen izahi şeyler. Valla beyaz insan o kadar farklı şey ki. Buradaki olay Ocak ayında kadro açılır.
Oraya, oraya bana anlıyor musun?
Şubat ayında Şubat ayında sonuçlar açıklanır.
Anlıyor musun?
Mart ayında kurumlar belgeyi ister. Bana göre Mayıs, Haziran ayında da işbaşılar yapılır. Yani güzel olan nedir? Öyle veya böyle kamuya iki bin dokuz yüz yirmi yedi arkadaş daha atanacak. Umarım hak eden arkadaşlar atanır. Umarım bir önceki atama gibi M R kodu olmayıp da ruhsal duygusal olup da zihinselden sınava girip yüksek puan alan adaylar tamamen sistemden temizlenir. Umarım hak eden her arkadaş atanır. Vallahi bilmiyorum. Şehit gazi ve yakınları bu genelde, e, ekliyorlar, çıkartıyorlar. Onlarla ilgili o anda bir kırk, elli, altmış, yetmiş kişilik bir kadroyu başka bir yere dağıtıyorlar. Olayın şu anda nedeni sonucu o değil.
Ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Atamalar açıklandığında ben burada tercihlerle ilgili elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olacağım. Bugün dört beş arkadaş ısrarla hocam bizim tercihlerimizi siz yapın, nedir danışmanlık ücreti ise hemen yatırayım gibi filan ifade kullanıyor. Ne ben Gazi Dağ olarak, ne Koca Kafa Org olarak, ne bizden kaynaklı Çağdaş Çözüm veya Yedikli Bakırköy olarak biz danışmanlıklarda hiçbir ücret almıyoruz. Almadık, almayacağız. Herkes her şey belli olduktan sonra ama sizler de emeğinizi, çabanızı koyup tercihlerinizi çıkarttıktan sonra biz sizlere yol gösteririz. Ama sizin puanınız yetmiş ise o puan seksen dokuzla kapanıyorsa bizim yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Yani bunu da bilin. Ama en azından yanlış tercih yapmanızı engellemeye çalışırız. Gruplarımızda bu sayfada atamalarla ilgili, tercihlerle ilgili elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Ama kadrolar, dağılımlar açıklandığı zaman üç bin dokuz yüz yirmi yedi sayısı. Sabah da bahsettim. Sabah da bahsettim. Farklı sayılar olabilir. Bana göre bu sayının dokuz yüz tanesi lisans olur. Kabaca bu dokuz yüz elli olur, sekiz yüz elli olur, bin olur. dokuz yüz tanesi lisans, yedi yüz tanesi ön lisans, beş yüz elli altı yüz tanesi lise ki bu sefer lisenin daha çok olacağını düşünüyorum. Beyaz insan, Allah senden de razı olsun. Evet, hep aynı şeyler tekrarla. dokuz yüz, yedi yüz, bin altı yüz, bin altı yüz daha iki bin iki yüz. Yaklaşık bir dört yüz civarında, üç yüz altmış dört yüz civarında benim kişisel düşüncem kura çıkar. Ve yüz elli iki yüz civarında da ne bileyim işte milli sporcu kontenjanı olabilir. Devlet o tip şeylerde, bu tip atamalarda hep kullanıyor. Umarım onlar olmaz da elli, yüz, yüz elli fazladan kadro alırsınız. Sevgili arkadaşlarım, hala beni dün, sabahtan beri de çok arıyor. Ben hocam on beşinci sıradayım, atanır mıyım? Hocam puanım yetmiş dokuz, atanır mıyım? Sıra bana gelir mi? Sorularına ben şu anda cevap vermiyorum. Ha, ona ne zaman cevap verebilirim? Tercihler açıklanır. İnceleriz. Kaç kişi alınıyor? Kadrolar ne? Kadrolar niteliği ne? Ona göre arkadaşım atanma ihtimalim var veya yok derim. Ama işin ilginç tarafı, Allah hepimizden razı olsun. İşin ilginç tarafı seksen dokuz puan alan da hocam atanır mıyım diye soruyor. elli yedi puan alan da atanır mıyım diye soruyor. Arkadaşlar seksen dokuz puan alıp da atanır mıyım diye sorulan bir arkadaşın olduğu yerde elli yedinin hiç şansı yok ki. Tahsin, sonra cevap veremiyorum. Önce bir görmem lazım. Ben burada doğaçlama sizlere bazen sayılar veriyorum. Ondan sonra bakıyorum. Ukala arkadaşım biri, ya hocam birisinde bin iki yüz demiştiniz. Burada bin dört yüz diyorsunuz. Niye insanları kandırıyorsunuz gibi filan. Benim burada sizlerle herhangi bir ticari bağım yok. Kanal herhangi bir ücretli değil. Biz yayın eviyiz. Dershaneyiz. Eğitim kurumuyuz. O yüzden bir şeyler için daha erken. Yayınlarla ilgili işte orada bu gruplarda özellikle engelli grupların sosyal medyalarında kişiler elli beş altmışla atanacağını zannediyor. Yok arkadaş, öyle bir mantık yok. Her şey senin sıralamanda. Sen ön lisanslar içerisinde dört bininci sıradaysan, liseler içerisinde iki bin beş yüzüncü sıradaysan, lisanslar içerisinde üç bininci sıradaysan nasıl atanacaksın? Adam on yedi bininci sırada, yirmi üç bininci sırada birisi çıkmış, birisi çıkmış atanırsın diyor. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Öyle bir mantık yok. Evet, burada birazcık reklam yapalım. Biz Koca Kafa Org olarak, biz Koca Kafa Org olarak konu anlatım kitaplarımız basıldı. Soru bankalarımız büyük bir olasılıkla pazartesi günü bize teslim edilecek. Deneme sınavlarımız da pazartesinden üç beş gün sonra teslim edilecek. Bu atamaların aslında bir an önce olması, atanacak insanların yerleşmesi, atanamayan insanların oturup E K P S iki bin yirmi ikiye E K P S iki bin yirmi iki hazırlanması aslında sizler için en hayırlısı arkadaşlar. Şu elimdeki setle ilgili bakın. Zihinsel Lise E K P S, Coğrafya Genel Kültür, Konu Anlatımlı Soru Bankası iki bin yirmi iki.
Matematik, zihinsel lise E K P S alanında hazırlanmış en kaliteli, en güzel ilk ve tek yayın. E K P S Türkçe, E K P S S Vatandaşlık Güncel Bilgiler ve E K P S Tarih. Ki bunlar sadece zihinseller. Çünkü bunlar benim göz bebeğim. Biz bunları çok güzel, çok özel insanlar için hazırladık. Diyorsunuz ya atamada dayı olması lazım. Dayıya gerek yok. Şu yayınlar yanınızda olsun. Bunların zihinseli, bunların liseleri, bunların ön lisansları, bunların lisansları, bunların deneme sınavları yanınızda olsun. Çok içtenlikle söylüyorum. Dayıya, teyzeye, alaya ger- gerçek kalmadan. Evet, Deniz çok güzel bir şey söylemiş. Dayı arkadaşlar, kitap. Bakın şunu söylüyorum. Türkiye'deki bozulmamış sistemlerden birisi Ö S Y M sınav sistemi. E K P S sınavları. Ha, yanlış yaptılar. iki bin yirmi E K P S'de yanlış yaptılar. O yanlışı da sonuna kadar savunduk. Gerekirse mahkeme için deliller oluşturduk. Arkadaşlara verdik. Bazı atamalar iptal oldu. Bazı atamalar iptal olmadı. Ama her şey sınavdan sonra ortaya çıktığı için yapacak bir şeyimiz yoktu. En azından bu sene sınava girecek arkadaşların haklarını tekrar elinden aldık. Tekrar söylüyorum. Adam ruhsal duygusaldan sınava giriyor. Vatandaş fen lisesi mezunu. Hem fen lisesi mezunu olup hem zihinsel engelli olma şansı bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir şans yok. Ama maalesef oldu. Ama şimdi olmayacak. Sevgili arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Benim puanım şu. Atanır mıyım? Memurluk kadrosu ne olur? Hizmetli kadrosu ne olur? Şu anda onları konuşacak zamanı yok. Sizlere söz. Kadrolar açıklandığı zaman elimden geldiği kadar, bilgim olduğu kadar sizlerle bunları paylaşacağım. Herkes kendisi için güzel şeyler bekliyor. Eyvallah. Ama ben diyorum ki, tekrar söylüyorum. Sıralamalarınız iki binin üzerindeyse, lisanslar hariç, Sıralamalarınız iki binin üzerindeyse bu atamalara fazla bel bağlamayın. Ha yine tercih yapın. Ama sınava da oturun. Tercih ne zaman olur? Şahsi düşüncem tercih Ocak ayının ikinci bölümü olur. Yani yirmi yirmi iki Ocak gibi olur. yirmi, yirmi iki, yirmi beş Ocak gibi olur. Ha bu on yedisi açıklanır. Ben devlet personel müdürü değilim ki beni eleştirin. O yüzden arkadaşlar Ahmet, Koray sen atanırsın. Zeynep atanamazsın. Ahmet atanma şansın az. İsmail şudur demek. Burada Ahmet, İsmail rastgele diyorum. Kesinlikle okuduğumdan dolayı değil. Tamamen hayal olur. Ha bir şeyler ortaya çıkar. Kaç tane lise mezunu alıyor? Bunlardan kaç tanesi hizmetli? Kaç tanesi memur? İmam Hatip kadroları ne kadar? Sağlık kadroları açıldı mı? Tekniker kadroları var mı? Bunların hepsini tanımlarız. Ona göre yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Ama şu anda ortada hiçbir şey yokken bununla ilgili bir şey diyemeyiz ki bu soruları bana değil, Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na sormanız lazım. Veya Devlet Personel Müdürlüğü'ne sormanız lazım. Evet, yine aynı tip sorular geldi arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Sıralamada ben atanır mıyım diye düşünen her arkadaş otursun, bir sonraki sınava hazırlansın. Evet, Allah hepimizden razı olsun arkadaşlar. Benim anlatacaklarım, ifade edeceklerim bugün bu kadar. Bir şeyler daha açıklanırsa ona göre canlı yayınlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Buyurun.